Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Sam'e bakacağız. Zaten Sam gelmişti ama Sam kilitli on dördüncü sezonda geliyor. Biz on üçüncü sezondayız. Bakayım, yaklaşmışım. İki
This is too easy.
Yani Brawl Pass alamadım ben. Brawl Pass alma, Brawl Pass alma videosu da gelecek yakında. Arkadaşlar şimdi savaşçılar geliyor. Şu kısmı gördünüz büyük ihtimalle. Sam yeni savaşçılar geliyor kısmında. Bakayım.
Get 'em, Jabbers!
Diyor ki burada on dördüncü sezona geliyor.
Time for bed! <laughs>
Bakın böyle bir karakter.
Three, two, one, you're done, mate.
Yani çok güzel.
<laughs>
Bakın şurada mıknatıs gibi bir şey var. Bakın mıknatıs gibi bir şey var. Bir de şurada Star Park logosu var. Star Park'ta çalışanmış. Şimdi açıklamasında diyor ki eski bir fabrika işçisi olan Sam Bronson bütün tüm robotları büyük bir kin besler. Altın kol çetesinin kas gücü olarak altınları aşırmaktadır. Robot ise robotlar ise yumrukta mutluluk duyar. Yani robotları yumruklamakta mutluluk duyarmış arkadaşlar bu. Şey yani şey bu mıknatıs mı çekiyor anlamadım. Bakın bakın şurada pil var. Mesela pil var burada. Şu burada da bu elde de pil var. Bir de bu elde X işareti, X işareti. Bir de hani vardı ya. Arkadaşlar bu detayı fark etmemişsinizdir. Bakın.
You can run, but you can't hide.
Şimdi bel var ya, bel. Belle. Burası da böyle knockout işareti var. Knockout işareti. Knockout işareti.
Time for an argy-bargy!
Bu şey, bu sende de var. Bakın sende de var. Knockout işareti aynısı sende de var. Bakın. Sende de var yani. Ben bunu hiç fark etmedim.
Let's go beat up some bods.
Kendim buldum bu arada. Hiç kimse çalmasın yani.
Time for an argy-bargy!
Şimdi bir Sam'i deneyelim acaba. Nasıl nasıl yani? Ben denemiştim ilk önceden. Size de göstereyim.
Time to show the kids how it's done!
Oha! Ultisi dolu başladık.
Playtime's over, kids.
Aa! Sam'in emojisi böyle. Sam'in şeyi ya bok gibi ama.
Huh.
Ama güzel bir şey. Uuu, oğlum vay vay be. Attık eldivenli şeyini. Şimdi bunu aldık.
Playtime's over, kids.
Şuraya atalım arkadaşlar. Ay pardon arkadaşlar.
Face!
Şimdi arkadaşlar bu bunu buraya attık ya. Eldivenleri de attık ya. Bakayım eldivensiz nasıl nasıl hasar veriyor acaba?
Playtime's over, kids.
Eldivensiz nasıl hasar veriyor? dört yüz. Bakayım. dört yüz hasar veriyormuş. Beni, beni bir şey yap, öldür.
Bang out of order, mate.
Öldür be. Ya da öldürme. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bakın size bir şey göstereceğim. Fark ettiyseniz durun. Heh, bakın. Bunu alıyoruz. Can geliyor bize. Bu kaç hasar veriyor acaba? Bu sekiz yüz. Oo, çok iyiymiş. sekiz yüz hasar veriyor. Bu arada bakın şu robotu öldüren gıcık oldum. Gıcık oldum yani.
Playtime's over, kids.
Bakın bu arada sprey yapabiliyoruz buraya.
Winner, winner, chicken dinner.
Süs olarak şey olmuş. Dur arkadaşlar, alırım bunu da. Şimdi arkadaşlar bakın çok havalı karakter.
Gloves are off. Jabbers.
Vallahi çok havalı karakter. Güzel bir karakter sen.
Jabbers. Uppercut. Sam's hammer.
Hadi bakalım bütün robotları öldürebilir miyiz acaba? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Kidney punch.
Arkadaşlar bütün robotları öldürdük.
Playtime's over, kids.
Dur şu robota şey verin. Heh. Bu, bu robot bir tane daha şey yapsın bana.
Saved by the bell.
Vursun. Vur bana. Vur bana seni döverim. Vur bana seni döverim. Vur bana seni döverim.
Gloves are off.
Arkadaşlar bakın. Nasıl bir taktikti?
Playtime's over, kids.
Emojisi de çok güzelmiş. Şu duvardan atabiliyor muyuz?
Get 'em, jabbers.
Oğlum ne yaptık? Şimdi arkadaşlar bakalım şu robotu öldürelim.
Counter punch.
Bu robotu öldürebilir miyiz arkadaşlar ya? Bu robotu.
Face.
Hadi oğlum seni öldüreceğiz.
Get 'em, jabbers.
Öldüreceğim lan seni.
I'll beat you all to the punch.
Aa, üstünde kaldı. Öldürmeyeceğim ya da.
Playtime's over, kids.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim. Ee, bakın şöyle bir detay var. Bakın durun.
Sam's hammer.
Ama niye olmadı?
Gloves are off.
Gel bakın çıkış yapalım bir. Bu Sam'le alakalı değil. Detay buldum arkadaşlar.
Put up your dukes.
Gale'a geliyorsunuz, tamam mı? Kromatik savaşçı Gale. Neredeydi? He.
Never too old to be a bit bold.
Deneye basıyoruz Gale'de. Bakın çok değişik bir şey olacak.
No rest for the wicked.
E, ultisi doldurayım. Ultisi doldu, durun.
No rest for the wicked.
Ultisi böyle ya. Şimdi robotlara deneyeceğiz. Bakın.
Hold on to your hat.
Bakın robotlar yamuluyor oğlum.
No rest for the wicked.
Robotlar yamuluyor. Ana aşağı düşüyorum. Robotlara bakın.
No rest for the wicked.
Robotlara bakın oğlum.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Oğlum bir sürü robotu öldüreceğim. Oha, bir sürü robotu öldürdüm. Durun ben robot olayım. Çık lan benim yerimden. Ben de robotum.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Keşke oyuna robot bir karakter gelseydi. O öldürdük oğlum robotu. Aa! Robotu da ittire. Oha! Bu robotu da ittirebiliyoruz bakın.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Durun. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık ben boss'um. Git buradan. Sana git diyorum. Gitmezsen seni... Git buradan. Ben boss'um lan. Ben boss'um.
Hold on to your hats.
Aa! Robotu çalıya koyduk arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Lan robota bak. Oha. Robotu Star Park'a götüreceğim ulan. Gel lan robot, sana kıyamadım oğlum. Seni Star Park'a doğru götüreceğim o robotların yanına.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Gel lan, kıyamadım sana. Arkadaşlar götürene kadar videoyu durduracağım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar götürdüm. Gördüğünüz gibi Star Park'ta. Oh my god.
Hold on to your hats.
Oha, bütün bütün robotlar Star Park'ta şu an. Etraf karıştı.
No rest for the wicked.
Etraf karıştı. Şu robotu öldürelim. O robotu da iteceğiz biraz sonra. Oğlum, oğlum.
Hold on to your hats.
Star Park'ta.
No rest for the wicked.
Hadi Star Park logosu koyalım. Star Park. Bütün robotlar Star Park'ta. Dur, bu robotu da götüreceğim lan. Ateş eden robot. Sen bizi o kadar ateş ediyorsun oğlum. Sana kıyamam. Bu robotu oraya götüreceğim.
You showed 'em, Gale.
Oha, götürebiliyoruz.
You shoot.
Ama ölüyor bir şey ya. Dur canımızı dolduralım.
No rest for the wicked.
He, şöyle yapacağız. Ghost'tan alacağız, tamam. Durun arkadaşlar şöyle.
Oh, Gale, you silly sausage.
Hayır oğlum, öldürme beni.
No rest for the wicked. Mister P is gonna be so happy.
mister P mutlu diyor arkadaşlar. mister P görünüşe göre mutlu diyor.
Oh, that's smart. What is this button?
Hayır oğlum, ne yapıyorsun? Al öldür, al al.
Rest? I'm just gonna rest here.
Öldürebilirsin be. Arkadaşlar bu robotları götürmeyeceğim.
Up I go.
Bu robotlar orada kalsın. Anlamıyorum.
No rest for the wicked.
Öldüremezsin lan beni.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Tamam, ultimiz doldu. Dur. Robotu fark etmeden gideyim.
No rest for the wicked.
Ya oğlum niye öl? Ölsene, ölsen mi ya? Şu robotlara da atayım. Gel lan buraya. Seni Star Park'a götüreceğim. Arkadaşlar götürene kadar durduruyorum bu.
No rest for the wicked.
Durdurmuyor bunun adı lan. Canın az olsun senin. Ya git işte Star Park. Adı üstünde park. Hayır oğlum, oradan vurmadı. Vuramadı ki. Aa! Kaç kaç oğlum. Vuramayan ne oldu?
No rest for the wicked.
Vuramayan ne oldu? Ha? Vuramıyorsun sen.
Sweet and dandy like cotton candy.
Vuramıyorsun oğlum. Vuramıyorsun sen.
Ah, shoot. No rest for the wicked.
Hadi arkadaş olalım. Ya sen arkadaş oldurtmazsın ha. Neyse. Ultimizi doldurtturalım. Ultimiz doldu. Hadi bakalım. Aa, robot vuracağı için. Şöyle götürüyorum. Allah, robot vurdu valla.
Dagnabbit.
Oo, Star Park'a geldik.
No rest for the wicked.
Hayır, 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 hayır.
Gosh darn.
Abi be. Robotu götürüyordum lan. İki saat bununla mı uğraşacağım şimdi?
I go.
Dur ultim olsun.
Old Gale lived to tell the tale. Jeez Louise.
Git lan. Seni götüreceğim. Hadi öldüreyim seni. Hadi bakalım Star Park'a giriyorsun.
No rest for the wicked.
Parkına merhaba de. Oo, git. Götürdük arkadaşlar. Artık burası bizim yerimiz. Ya artık biz robot olduk.
No rest for the wicked.
Artık biz robot olduk. Bakın.
Mister P is gonna be so happy.
Artık biziz. Artık burada rahatça dolaşabiliriz. Oha, bu da bir bakın. Bakın şuradan bakalım. Oo, bütün robotlar gelmiş ama koruyun lan beni.
Ah, shoot.
Koruyun oğlum.
Oh, robotlara deyince hiçbir şey olmuyor.
No rest for the wicked.
Hayır oğlum. Vurma bak. Vurma.
Sweet and dandy like cotton candy.
Vurma oğlum. Star Park'ın köşesine gittim. Arkadaşlar ben de bir Star Park'ım. Ben de bir robotum. Ben de bir robotum. Oley. Hadi bütün robotları öldürelim. Durun. Bir, iki, üç.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Wow, wow. Şşt. Şu robot da burada dursun. Şu robot da burada dursun.
What does this button do? You showed 'em, Gale.
Aa, sen onları mı koruyorsun?
No rest for the wicked.
Aa, Star Park'a girebilir miyim abi? Hayır, giremezsin. Niye? Seni ezerim. Bu boss'u öldüreceğim ulan. Ben bu boss'u öldürürüm.
No rest for the wicked.
Aha, aklıma bir şey geldi. Durun. Aklıma bir şey geldi. Boss'u ara menüye götüreceğim.
Old Gale's gonna make it snow.
Hadi oğlum. Oo, olmadı mı oğlum sen?
Hold on to your hats. Mister P is gonna be so happy.
Ha, o ama götürülmüyor ya. Boss'u öldürüyorum galiba ben. Hadi oğlum. Oğlum hadi. Oh.
Hold on to your hats.
Aa, boss'u öldürüyorum bakın. Galiba boss'u öldürüyorum bu gidişle. Boss'u öldüreceğiz.
Mister P is gonna be so happy.
Arkadaşlar boss'u öldürelim mi? Yoksa öldürmeyelim mi? Boss cezasını çeksin, bize vurdu.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Aa, götürmek üzereyim. Boss'u öldürüyoruz. Boss'u öldürdük ulan. Boss'u öldürdük.
No rest for the wicked.
Herkes normal bir şekilde doğdu.
Old Gale lived to tell the tale.
Sen kenarda dur da bana hiçbir şey yapamazsın. Oo arkadaşlar rahatça dolaşıyorum.
No rest for the wicked.
Keyfime bakıyorum, keyfime. Gel lan robot, seni buraya götüreceğim. Bir canlı robotu öldürdüm resmen be.
Old Gale's gonna make it snow.
Hadi bakalım. Hoppala. Bunu arkadaşlar. Ve bir canlı robotu buraya götürüyorum.
No rest for the wicked. Sweet and dandy like cotton candy.
Oo. Ve Niye olmadı lan?
What does this button do?
Oğlum niye olmuyor?
Old Gale's gonna make it snow.
Ha tamam oldu. Hadi bakalım. Oley oley oley. Ve arkadaşlar boss'u burada öldüreceğiz.
No rest for the wicked. What does this button do?
Boss'u burada öldüreceğiz. Biraz zaman geçecek biliyorum. Hadi oğlum boss'u öldürürüz. Boss'u öldürürüz oğlum.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Bakayım. Yeri kalmış çabuk ol. Ya boss'u öldüremeyiz bence he.
No rest for the wicked.
Boss'u öldüremeyiz. Boss'u öldüremeyiz. Neyse arkadaşlar. Gale, Gale'la çok oynadık oğlum ya. Çıkalım. Ay. Boss, boss'u öldürdük resmen oğlum.
Slow and steady wins the race.
Ya Gale çıkmasını istiyorum Gale'in ama çıkmıyor.
You can't make me.
Edgar da çok güzel karakter.
Put on your juice.
Yani e, Sam geliyor on dördüncü sezonda arkadaşlar. Böyleydi. Bu. Yani Sam yani Sam güzel bir karaktere benziyor.
In your face.
Ama ben Sam geleceğini düşünmüyordum. Başka bir karakteri geleceğini düşünüyordum. Robot karakter. Ama çok güzel bir karakter Sam. Bir daha göstereyim isterseniz.
Three, two, one. You're done, mate.
Böyle kilit işareti. Böyle kromatik savaşçı her zaman on dördüncü sezon.
Three, two, one. You're done, mate.
Çok güzel bir karakter yani. Böyle. Bakın. Bu arada şunlarda da X işareti var. Bakın. Şu ortada da mıknatıs. Burada da X işareti. Burada da. Şurada da piller. Şurada da piller var. Değişik böyle bir karakter. Ee, böyle Star Park'ta çalışıyor herhalde. Her şurada diyor ya eski bir fabrika işçisi olan. Ha, bakın burada diyor. Eski bir fabrika işçisi olan. Yani bu Star Park'a Star Park'ta çalışmış işte. Ee, eski bir fabrika çalışanıymış işte.
Get 'em, Jabbers.
Ee, bakalım. Va özellikler bu dolu. Sağlık beş bin iki yüz iki bin. Hı, hareket hızı hızlıymış. Saldırı ağır yumruklar, hasar iki x iki yüz, doğru menzil normal, menzil kısa, hasar bin dört yüz, menzil uzun. Vahşi eldivenler. Sen yere düşene kadar çarptıkları tüm düşmanlara hasar veren vahşi eldivenler. Eldivenlerin bir sonraki süper saldırısı elli Ne döner ve dönüş yoluna çarptıkları düşmanları tekrar hasar alır. Yani güzel bir karakter. Karakter. Güzel bir karakter. Aksesuar, aksesuara bakalım. Bir aksesuar böyle. Aksesuarı manyetik alan. Ay, manyetik alan. Sen bir yerdeki eldivenleri yetiş, etkinleştirirken etraftaki bir düşmanlara yakına çekebilir. Maç başında kullanabilirsin. Sen sen il el sağlığı başladı bana bir çağrı otuz iyileştirir. Eşyalar zaten biliyorsunuz. Hasar, görüş, kalkan, can, hız falan. Falan falan.
Get 'em, Jabbers.
Yani sen güzel bir karakter. Güzel bir karakter. Otis'i biliyorsunuz zaten. Otis'i Denizi'yle dostu Chili ile bir şey sokak Star Park yapıyorlar. Herhangi girif yapıyor. Grafiti yapıyorlar. Böyle bu Otis'i sevmedim ben pek fazla ama Sam öyle bir güzel ki.
Get 'em, Jabbers.
Sam çok güzel yani. Animasyonuna bakın bir.
Gloves are off.
Bakın. Böyle o çarpışıyor eldivenle. Böyle yapıyor.
Time to show the kids how it's done.
Bakın normal elleri Sam'in nor Sam'in normal elleri bakın. Durun. Bunlar oğlum ne oldu ha?
You were outclassed.
Sam'in normal elleri gördünüz mü? Çok güzel karakter. Arkadaşlar neyse burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay. Çabuk bitireyim. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.